Kıymetli dinleyicilerim merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olarak bana destek olabilir ve videoları beğenerek kanalımızı daha iyi yerlere taşıyabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi dinlemeler.
Dua ediyordum. Umarım kötü yola sapmış kadınlar olmasın diye. Kızlar geldiler. Kendi evleri gibi rahat şekilde oturdular. Muhsin, kızlar aç mısınız? Çayları da içmemişsiniz. Baştan söyleyeyim. Bizde alkol yok, içmiyoruz. İçecek, meyve suyu, kola, çay, kahve var. Bunun dışında bir şey yok. Bu arada saat geç oldu. Arabayla ilgili ne düşündünüz? Bir yere gitmek istiyorsanız bırakırız. Hamis cevap verdi. Yahu ikide bir gitmekle ilgili konuşuyorsunuz. Ne oldu? Misafir kabul etmiyor musunuz? Zaten uykumuz geldi. Bir köşede kıvranıp yatarız. Muhsin. Yok ya, ondan demedim. Yardım etmek babında konuştum. Ev sizin. İstediğiniz yerde kalın. Biz zaten arkadaşımla aynı odada kalıyoruz. Muhsin Bey yürümüyor, resmen koşuyordu. Bu işin sonunda bir bit yeniği çıkacaktı ama neydi bilmiyordum. Bir saat içinde yatacakları yeri hazırladık. Biz de kendi odamıza gittik. Sessizce konuştuk. Yahu Muhsin, bu kadar olay tesadüf gibi gözükmüyor gözüme. Güzellikleriyle bizi büyülediler. Acaba bunlar da zenginin hırsızı olmasın? Ya Bülent, Allah aşkına biraz sakin ol. Ömründe yan yana gelemeyeceğimiz kızlar şu an bizim evimizde. Sen şimdi şunu düşün. Nasıl olur da muhabbeti devam ettiririz? O bunu söylese de benim kafam çok karışmıştı. Milyonda bir ihtimali yaşıyorduk. İki kişiyiz, iki kişiler. Nasıl oluyorsa bizim kaldığımız yere sığınıyorlar. Ve daha onlarca soru kafamda dönüyordu. Hayırlısıyla bir sabah olsun da soruların cevabı kendini yavaş yavaş gösterirdi. Yastığa başımı koyduğumda gözümün önüne Zeyral'ın yüzü geldi. Nasıl anlatacağım bilmiyorum ama sanki o an zihnim normalden farklı düşünüyordu. Normalde böyle biri değildim. En azından namuslu şerefli biri olmak için elimden geleni yapıyordum. Ben uyuduğumu fark etmeden çoktan dalmış uyumuşum. Kendimi rüya denemeyecek kadar canlı düşünebiliyor vaziyette rüyamda buldum. Bakın özellikle belirtiyorum. Rüyadayım ama rüya olduğunun farkına değilim. Şu an kafam ne kadar düzgün çalışıyorsa o anda o şekilde net çalışıyordu. Yatağımdan doğruldum. İçerisi gündüz, dışarısı gece gibi gözüküyordu. Camdan dışarı baktığımda yağmur yağmaya devam ediyordu. O kadar güzel yağıyordu ki rüya da olsa izlemek istedim. Tam ben dışarıya bakıyorken kapı aralanma sesi geldi. Normalde kapılar aralanırken ses çıkarmıyor. Sadece tık diye açılıp kapanan ses çıkıyor. O kapı açılma sesine döndüm baktım. Zeyral kapıdan başını uzatmış bana bakıyordu. İşaret parmağıyla da gel gel yaptı. Yüz ifadesi, hareketi çok manalı şekildeydi. Ne demek istediğini anladım. Normalde yapmayacağım bir şey ama yaptım. Peşinden gittim.
Kaldığımız yer ilk kat. Onunla beraber ikinci kata çıktık. Olacakları az buçuk kestiriyordum. Ben de istiyordum. Neyse, çok uzatmayayım. Onunla birlikte olduk. Hala rüyada olduğumu bilmiyorum. Hiç de konuşmuyoruz. Yan yana yatıyorduk. Ona sarılmıştım. İlk sözüm şu oldu. Benimle evlenir misin? Ben sana aşık oldum. Bunu direkt olarak açık ve net bir şekilde söyledim. Ama hiç beklemediğim bir şey oldu. Biraz önce dünyalar güzeli olan kız o an birden üstüme çıktı. Elleriyle boğazıma yapıştı. Nasıl oluyor da böyle zarif bir kız bu kadar sert sıkıyor, aklım almamıştı. Yüz yüze bakar vaziyette çırpınmaya çalışıyordum. Bedenim beni dinlemiyordu. Bir anda felç oldum sanki. Bana bakarken gözleri kırmızıya bürünmeye başlayınca boğularak ölme korkusunu aşan bir korku içime girdi. Sanki cehennemi görüyordum. Tam o esnada konuştu. Babamı neden öldürdün? Biraz bekledi. Babamı neden öldürdün? Biraz daha bekledi. Babamı neden öldürdün? Son gücüyle sıktı. Tam öldüm dediğim noktada sabah 5 gibi öksürerek uyandım. Tam o esnada Muhsin de aynı şekilde uyandı. İlk işim ışığa fırlamak oldu. Işığı açtım, yatağıma oturdum. Muhsin parmağıyla beni işaret ediyordu. Ben de ona bakarken şunu dedim. Muhsin, sana ne oldu? Gözünün içi her yeri kanlanmış. Muhsin kardeşim, ben iyi değilim. Sanırım kusacağım. Bunu söyledikten sonra gözüm karardı. Sonrası karanlık. Gözümü açtığımda yüzüstü yere çarpmış vaziyetteydim. Muhsin de aynı şekildeydi. Yüzüstü, kolları açık. Belliydi bilinçsiz şekilde düştüğümüz. Hemen uyandırmaya çalıştım. Ayıltmak için çok mu çok uğraştım. Aklımda evdeki kızlar da kalmamıştı. Tek düşündüğüm Muhsin'i ayıltmaktı. Onu zor da olsa uyandırabildim. Muhsin ayılır ayılmaz ağlamaklı şekilde bana sarıldı. Muhsin kardeşim, kendine gel. Rüya bu. Sadece rüya. Korkma. O esnada kapıdan ses gelmeye başladı. İçinde olduğumuz odanın değil, giriş kapımızdan. Kızlar da aklımızda değildi. Ne yaşıyorduk anlayıp algılayamıyorduk. Korkudan birbirimizin koluna girdik. Tedirgin bir şekilde odadan çıktık. Biz dış kapıya doğru gittikçe seslerin tırmalama, çizme sesi gibi geldiği belli oluyordu. Gördüğüm rüyanın da etkisinden çıkmamışken böyle bir şeyi görmek, duymak ister istemez korkudan titrememizi sağlıyordu. Kapıya geldik. Ne olacaksa olsun diyerek açtım kapıyı. Kapıyı açtığımda gördüğüm görüntüyü olduğu gibi tarif edeceğim. Bembeyaz bir köpek kapının önünde oturur vaziyette bizi karşıladı.
Daha şoku atlatmadan köpek içeriye doğru koştu. İkimizin arasından geçti, eve daldı. Biz neler oluyor diye Muhsin'le birbirimize bakarken iki tane kara kedi arkamızdan geçti. Evden çıktı. Ardından köpek de koşarak çıktı. Hızla kapıyı kapattım. Evdeki tüm ışıkları yaktım. Salona geçtik Muhsin'le. Birbirimize anlatmamız gereken şeyler vardı. Ne oldu da böyle uyandık? Kedi, köpek, bunlar neydi? Ne anlama geliyordu? Işıkları açtıktan sonra biraz da olsa olayın hararetini üstümüzden attık. Muhsin bana, "Kızlar ne alemde? Bu iş onların işi olmasın yoksa?" Kardeşim, şu an korkudan yukarıya çıkma cesaretin varsa hadi gidelim. Biraz durduk. Sonuç olarak mecburen gitmemiz gerekiyordu. Dışarıda yağmur da durmuştu. Biz yavaş yavaş her yere bakarak kızların olduğu odaya gittik. Odanın boş olması bizi iyice endişelendirdi. Acaba rüya mı gördüm yoksa başka bir şey mi oldu da tam olarak algılayamıyordum. Son olarak baktık. Bizden başka kimse yok. Salona geçtik. Birer bardakta kahve hazırladık. Sıcak sıcak içerken az da olsa içimizdeki ürperti geçiyordu. Muhsin bana, ben de Muhsin'e gördüğüm rüyayı anlattığımızda bu işin normal olmadığı belli oldu. Öyle uzun uzun ne gördüğümü anlatmayayım. Ama sonuç olarak benim gördüğüm rüyanın benzerini, hatta daha fazlasını yaşamış. Eminim Muhsin bunu dinlerken kızacak ama o benim kadar böyle haram helal işleri kafaya takan birisi değil. Rüyasında Hamis değil, o Hamis'in odasına gitmiş. Ama şunu özellikle söyledi. Sanki içindeki biriyiz, gitmesi gerektiğini söylemiş. Biz neler olduğunu düşünürken ikimizin de aklına geldi. Bu iş yoksa defineyle ilgili olabilir miydi? Ama bunca zaman geçti. Neden şimdi diye konuşmaya başladık. Eğer gerçekten de defineyle bağlantılıysa o kızların insan olmayacağına karar kıldık. Başka da mantıklı açıklamamız yoktu. Durum böyleyse acilen bir çözüm bulup önlem almamız lazımdı. Aklımıza direkt Bekir Hoca'ya gitmek geldi. Adam telefon da kullanmıyordu. Arayıp haber de veremiyorduk. Önce aç karnımızı doyurduk. Aç aç kafamız iyi çalışmıyordu. Üstümüzü başımızı giyindik, evden çıktık. Garaja, arabayı almaya gittik. Yeni arabaya bindik ama ne kadar denersek deneyelim bir türlü arabayı çalıştıramıyorduk. Mecbur eski arabaya geçtik. İşin aksi bu da çalışmıyordu. O an anladık bu işte bir işin olduğunu. Her şey bu kadar üst üste gelemezdi. Tekrar yeni aldığımız arabaya geçtik. Bismillah dedik. Bildiğimiz duaları okumaya başladık. Biraz önce bana mısın demeyen araba ilk denememizde çalıştı.
Arabayla yola çıktık. İşi şansa bırakmamak için yarım depoyu fulledik. Ne zaman depo azalsa başımıza iş gelir diye doldurarak ilerliyorduk. Öyle sıradan da geçmiyordu yolumuz. Birkaç kere kaza riski atlattık. Araba hızlı giderken durduk yere aniden durdu. İşin böyle olmayacağını anladık. Dua ede ede yavaş yavaş gittik. Sonunda Bekir Hoca'nın köyüne vardık. Tek hesap etmediğimiz ve tek düşünmediğimiz şey Bekir Hoca'nın köyde olmama ihtimaliydi. Evin önüne vardık. Kapısına gittik. Kapıyı çalıyoruz, sesleniyoruz ama bir türlü açan, ses veren yok. Zaten kapısı da öyle sağlam bir şey değil. Tekmeyle kırdık. Seslere komşular çıktı. Muhsin kapıda onlarla ilgilenirken ben de hızlıca eve baktım. Bekir Hoca içeride değildi. Kapıya çıktım. Muhsin komşuyla konuşuyordu. Bekir Hoca nerede falan diye. Öğrendik ki Bekir Hoca bir haftadır evinde yok. O da insanların fark ettiği süre. Köyü tek tek kapı kapı dolaştık. Gören bilen haberi olan var mı diye. Kime sorsak yok cevabını alıyorduk. Ama en azından neler olduğunu öğrenmek için yakın bir komşusunu bulduk. O define tarihinden bugüne neler olduğunu sorduk. Adam anlattı. Her şey normal sıradan olağan akışında gidiyormuş. Tek fark, Bekir Hoca ihtiyaç sahibi insanları bulup erzak yardımı, para yardımı gibi güzel işler yapmaya başlamış. Köylü de tam olarak anlam verememişler. Bekir Hoca parayı nereden buldu diye düşünüyorlarmış. Uzunca süre bu şekilde devam etmiş. Ama biz gelmeden bir hafta önce kimse onu görmemiş. Bir anda ortalıktan kaybolmuş. Sorduğumuz kişi bize genel olarak insanların şöyle düşündüğünü söyledi. Herhalde bu adam parayı bulunca buraları terk etti diye düşünmüşler. Geldiğimizde zaten vakit ikindiydi. Biraz daha dolaşıp konuşunca akşam oldu. Ne yapacağımızı bilmez şekilde ortada kalmıştık. Sağ olsun köylüden birisi bizi evine aldı. Çay ikram etti. Çayı içtikten sonra belki gelir ümidiyle evine gittik. Evinin önünde oturduk arabaya, klimasını açıp Muhsin'e ne yapacağız diye konuşmaya başladık. Dönelim desek zaten gündüz gözüyle bir ton olay yaşadık. Akşam dönersek kesin kazada ölürüz diye karar kıldık. Geceyi arabada geçirmeye ve Bekir Hoca'yı beklemeye karar verdik. 2 saat kadar bekledik. Hiç ummadığımız bir şey oldu. Biz konuşurken Bekir Hoca'nın evinin önünde bir hareketlilik görür gibi olduk. Kafamızı çevirip baktık. Gerçekten de Bekir Hoca elinde bir çantayla kapısına bakıyordu. Biz ona bakarken o da bize baktı. Arabadan bir inişimiz var. Böyle bir mutluluğu tarif dahi edemiyor. Koşa koşa yanına gittik. Yorgun bir haldeydi. Selam verip elini öptük. O neler olduğunu biliyor gibiydi. İlk lafa Bekir Hoca girdi. Gençler, kapıyı kırmasaydınız iyiydi. Ama neyse, olan olmuş. Ben de sizi bekliyordum diyeceğim ama daha yeni geldim. Geleceğinizi umuyordum. Biraz bekleyin. Almam gereken eşyalar var. Sizin yeni evinize gidelim. Orada anlatırım neler olduğunu.
Bekir Hoca eşyalarını aldı. Kırık kapısını bir şekilde kapattı. Yorgun dahi olsak çıktık yola. Bu sefer ne kaza, ne bela, ne de sıkıntı, hiçbir şey yaşamadan eve ulaştık. Sabahın erken saati de olsa bir bardak çay içmeye vakit ayırmadan Bekir Hoca yatacak yer ayarlayıp yattık. Bekir Hoca bizi namaz saatleri kaldırdı. Onun dışında akşama kadar yattık. Akşam midemiz kazına kazına uyandık. Mutfağa geçip Muhsin'le beraber yemek yapmaya başladık. Bekir Hoca uyuyor diye düşünüyorduk. Ama o çoktan uyanmış, hazırlık yapıyormuş. Ben yemek hazır olunca uyandırmak için Bekir Hoca'nın yanına gittim. Odaya girdiğimde getirdiği eşyalardan önüne bir kitap açmış, o kitaptan kağıda bir şeyler yazıyordu. Bekir Hocam, yemek hazır. Hepimizin kafası durdu. Gel yemek yiyelim. Allah razı olsun. Ben de acıktım zaten. Bitmeye yakın kaldı işim. Yemek yerken hiç konuşmadık. Çay faslına gelince Muhsin'le ben Bekir Hoca'ya gözümüzle anlat hocam der gibi bakmaya başladık. O da anladı zaten. Bülent, Muhsin, haberler iyi değil. Söyleyeceğime ister hesap hatası deyin, isterseniz bilgi eksikliği deyin. Yanlış bir şeyler oldu. Öldürdüğümüz cinlerin çocukları intikam istiyorlar. Günlerce bu sorunu çözmeye çalıştım ama o inançsızlar öldürmeden vazgeçmeyeceğiz diyorlar. Türlü türlü anlaşmalar sundum, kabul etmediler. İki tane dişi cin sizin için buraya geldi. Haberim var. Sizin aklınızla oynadılar. Ne gördüyseniz, ne duyduysanız hepsi hayal. Zihninizde olup bitti her şey. İstediğiniz kadar gördük, yaşadık deyin. Gördüğünüzü duyduğunuzu sandınız. Bir çare dostlardan yardım istedim. Bu isteğim onlarla aramı açsa da kabul ettiler. Müslümana zarar gelsin istemediler. Şu an onların aleminde savaş hazırlıkları yapılıyor. Bu savaş tek taraflı olacak. Müslüman cinler kesin kazanır ama bir tane Müslüman cin ölürse vebali bizedir. Bu savaşı önlememiz lazım. Bekir Hoca'nın sözünü keserek, "Hocam çok uzun anlattınız. Şu an bu kadar detaylı dinleyecek psikolojide değiliz ikimiz de. Ne olur yanlış anlamayın dediğimi. Siz konuştukça karamsarlığa düşüyorum. Ne yapmamız lazım? Bu işten nasıl kurtuluruz? Söyler misiniz?" Muhsin lafa girdi. Kardeşim, adamın lafını niye kestin ki? Belli ki söylediklerinde düşünmediği bir nokta vardır. Akıl akıldan üstündür. Dur bir dinle. Bekir Hoca devam etti. Tamam gençler, tamam. Bu halinizi onlar böyle yapıyor. Kısacası bir anlaşma yapacağız. Kabul ederlerse istediklerini yerine getireceğiz. Etmezlerse o cinleri yakmak zorunda kalırım. Savaş çıkmasındansa bu vebali kendi omuzlarıma yüklensem daha iyi olur diye düşünüyorum. Sonuçta tüm bu işi başlatan kişi benim. Biraz daha sevap kazanmak için bulaşmamamız gereken bir aleme bulaştık. Bir noktada onlar da haklı. Yapılan işlemlerin tamamını anlatmanın uygunluğunu bilmediğimden anlatmayacağım. Sadece üstü kapalı şekilde gördüklerimi anlatacağım.
Bekir Hoca salonda ne kadar eşya varsa hepsini çıkarttı. Perdeleri kapattık. O bir takım semboller çizdi yere. O ne anlama geldiğini bize söyledi ama benim burada söylemem doğru olmaz. 3 tane de çember çizdi. Kısa süreli de olsa diğer alemde kaldık. Karşımızda 7 tane cin vardı. Onlar öldürdüğümüz cinlerin ailesiymiş. Bekir Hoca öldüren ben olduğum için beni yanına alıp onların yanına götürdü. Bir şeyler konuşuldu. O kısımları tam hatırlamıyorum. Sabaha yakın bir saatte gözlerimizi açtık. Öyle uzun uzadıya anlatılacak bir şey yok. Bekir Hoca anlaşmanın olduğunu ve neler olduğunu anlattı. Benimle beraber o hatırlamadığım kısımda konuşulanlar ve verilmesi gereken diyet belli olmuş. Ben de kabul etmişim. Şu an bile devam eden anlaşma şuydu. 15 sene boyunca evlenmeyeceğim ve çocuk sahibi olmayacağım. Senelerce bunun kahrını çektim. Çekmeye de devam ediyorum. Anlaşmada bazı şartlar daha vardı ama onları söylemek istemiyorum. Ben başka hocalara da gittim. Sürekli araştırdım. Ama bir kere sözü verilmiş. Bir hoca şunu söylemişti. Eğer tüm malından mülkünden o definenin değdiği her şeyden elimi çekersem bu anlaşma bozulabilir dedi. Bir noktada bu hayata alıştım. Belli bir yaştan sonra geç kaldığımı düşünüyorum. Benim de yaptığım yanlışın cezası belki de bu. Kendimle her yalnız kaldığımda ne kadar Müslüman olmasalar da o cinlerin yerine koyuyorum kendimi. Acaba onların hikayesi neydi? Ben nasıl sonlandırdım? İşte arkadaşlar, pek anlatmak istemediğim kısımlar da olsa tüm samimiyetimle elimden geldiği kadar anlattım. Dostlarım merhabalar. Eğer sizlerin de bir hikayesi varsa bana video açıklamasında bulunan ayrıca yorumlara sabitlediğim iletişim adreslerinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Ve her zaman olduğu gibi iyi ki varsınız. Allah'a ısmarladık.